Günümüzden tam dört bin yıl öncesine tarihlenen, kültürleri günümüze taşıyan, medeniyetlerin harmanlandığı coğrafyasında bilimin ve ticaretin yoğun olarak yapıldığı kent. Urartular, Hititler, Romalılar, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu üzerinde bulundurduğu uygarlıklardan belli başlıları. Aynı zamanda din ve kültürün yoğun yaşandığı topraklar. Bugün Çağdaş Elazığ etrafını eteğine kurulmuş olan şehir geçmişte birçok isimle anılıyor. Bunlar Harput, Memaretülaziz, Elaziz, Elazığ bu isimlerden birkaçıdır sadece. Türkiye'nin dört bir yanına ana karayollarıyla bağlı olan Elazığ ili Doğu Anadolu'nun geçiş merkezi konumunda yer alır. Ulaşımda geniş bir yelpazeye sahip olan kentte karayolu, havayolu, demiryolu yanında Keban Barajı üstünde yapılan feribot seferlerinde dört bir yana ulaşım sağlanır. Doğu Anadolu'da tarihin ve inancın kadim kenti Harput.
Ah oğul yara benden.
Yöreyle ilgili ilk yazılı belge milattan önce iki binli yıllara kadar uzanır. Zamana direnen Harput Kalesi'nin Urartular döneminde inşa edildiği bilinir. Binlerce yıllık kültürleri ve uygarlıkları yüreğine sığdırmıştır ünlü Harput Kalesi. Her medeniyetin kendine özgü izler bıraktığı Harput bir açık hava müzesinden farksızdır. Belek Gazi destanının sahibi Artukluların yetiştirdiği ünlü komutan Belek Gazi'nin şaha kalkmış heykeli Harput'u ziyarete gelenleri karşılar kaya başında. on ikinci yüzyılda Artuklu hükümdarı tarafından yaptırılan Eğri Minaresi ile dikkat çeken Ulu Cami, Anadolu'nun en eski ve en önemli eserlerinden biri olup daha önce içinde yer alan Avanoz ağacından ahşap minberi günümüzde Kurşunlu Camii'ne taşınmıştır. Bir diğer eser olan Sahra Hatun Camii on beşinci yüzyılda Akkoyunlar döneminde yaptırılmış, başta Arap Baba Türbesi olmak üzere Harput birçok ziyaret almaktadır.
Klasik Osmanlı hamam mimarisini yansıtan Cemşit Hamamı, Harput'ta ayakta kalan tek hamam olma özel niteliğini taşır. Hamam bugün restoran olarak hizmet veriyor. Milattan sonra yüz yetmiş dokuz yılında yapıldığı tahmin edilen Anadolu'nun en eski mabetlerinden biri olan Meryem Ana Kilisesi, Kızıl Kilise ve Yakubu Kilisesi olarak da bilinmektedir. Harput, mimarisinin seçkin örneklerinden birisi ve iki yüz yılı geride bırakmış olan Şefik Gül Kültür Evi, geçmişin yaşanmışlığını görme fırsatını yakalayabileceğiniz ender konaklardan biridir. İpek Yolu'nun geçtiği merkezlerden biri olan Elazığ, sanayi ve ticari hayatı çok eski yıllara dayanır. Elazığ, gelişmekte olan ağır sanayisi, maden yatakları ve yirmiden fazla mermer çeşitliliğiyle bölgenin kalkınmakta olan önemli şehirlerinden biridir. Desen desendir Elazığ mermeri ve tıpkı şehrin kendisi gibi. Elazığ vişnesi olarak bilinen çok nadir ve değerli mermer çeşidi dünyada sadece Elazığ'da çıkartılır. Elazığ vişnesi kutsal mekan Kabe'de ve Beyaz Saray'ın yapımında kullanılmıştır. Üretimi bin dokuz yüz otuz dokuz yılında başlamış olan Elazığ Maden ilçesindeki bakır yatağı dünyanın bilinen ilk bakır yataklarından biridir. Elazığlılara ışık tutan Fırat Üniversitesi'nin kuruluşu bin dokuz yüz yetmişli yıllara rastlanır. Bir dünya üniversitesi olma yolunda giden Fırat Üniversitesi güçlü akademik kadrosu ile her yıl binlerce öğrenciyi mezun eder. Ayrıca orcik ve pestil yapımının temelidir. Elazığ, bugün kültürel ve tarihin yanı sıra turistik anlamında da önem kazanan bir yerdir. Elazığ il merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktaki Gölcük adıyla bilinen Hazar Gölü, tektonik göl olup doğal güzelliğiyle dikkat çekmektedir.
Göl, elektrik anlamında ve balıkçılık anlamında önemli bir yere sahiptir. Tertemiz berrak suyu kıyılarında yer alan on plajı ve konaklama imkanlarıyla Hazar Gölü tam bir tatil beldesi olarak işlem görür. Mavinin ve yeşilin her tonunu bulacağınız halka açık plajları ve içinde yer alan Batık kenti ile Hazar Gölü Elazığ'ın en gözde yerlerinden biridir. Çeşitli su sporları ile doğa severlere birçok alternatif sunan Hazar Gölü, çevresinde bulunan modern tesisleriyle hizmet vermektedir. Hazar Baba Dağı'nda bulunan kayak merkezi Aralık ve Mart ayları arasında kış sporları arasında farklı bir alternatif oluşturmaktadır. Jeomorfolojik özelliği ile Buzluk Mağarası Türkiye'nin turizme açılmış on mağarasından biri olup yaz aylarında serin, kış aylarında sıcak olması nedeniyle oldukça ilginç ve görülmesi gereken doğal güzelliklerden biridir. Türkiye'nin en büyük ikinci barajı olan Keban Barajı, Fırat Nehri üzerine inşa edilmiş olup sayılı hidroelektrik santrallerinden biridir. Enerji açısından yurdumuzun en büyük yatırımlarından biri olan Keban Gölü, enerji üretiminin yanı sıra su avcılığı ve balık üretimiyle de yurt ekonomisine katkı sağlar. Eşsiz doğası ve birbirinden lezzetli balık çeşitleriyle konuklarını bekleyen diğer yer olan Çırçır Şelalesi'nin güzel manzarasına karşı çedene kahvesini içmenin keyfi bir başka olur. Termal turizm merkezi haline gelen şehir, kaplıcaları ile tam bir şifa merkezi haline dönüşmüş ve ünlü kaplıcaların merkezi olan Golan birçok hastaya şifa dağıtmaya devam etmektedir. Doğu Anadolu'nun köklü şehirlerinden birisi olan Elazığ'ın spor hayatı açısından da çok zengin olduğunu görmekteyiz. Kentte doğa sporlarından su sporlarına, kış sporlarından ata sporlarına kadar birçok spor dalı yapılıyor. Adına festivaller düzenlenen Ters Lale Elazığ'ın önemli tabiat güzelliklerinden sayılır. Tarihin içinden süzülen ezgiler, ışığın ve sesin resmini çizer adeta. Türk müziği için de önemli bir yere sahip sıra Türkiye'nin tanıtımında da önemli katkıda bulunur.
Eski Elazığ şehir ekonomisinin temelleri el sanatlarına dayanır. Dokumacılık, halıcılık, bakırcılık. Elazığ mutfağının vazgeçilmezlerinden biri de ünlü tulum peyniridir. Peynirli ekmek, mesude, kelle coş, harput köfte başta olmak üzere şehrin yüz elliye yakın yemek çeşidi bulunuyor. Bir şehri tanımak için belki de yapılacak en doğru şey o şehirde misafir olmak. Alacakaya, Baskil, Arıcak, Ağan, Karakoçan, Sivrice, Palu, Elazığ ilçelerinden bazılarıdır. Elazığ'ın en ünlü ilçelerinden biri olan Keban, güler yüzlü insanları, sıcak samimi evleri ve sokaklarıyla misafirlerin uğrak yeri haline geliyor. Bir yandan geniş bulvarları, akıllı parkları, çağdaş binaları, diğer yanda tarihi dokusuyla eşsiz özellikler taşıyan bir şehir şehridir Elazığ. Geçmişten gelen eğlence geleneğinin yanı sıra modern eğlence yerleri dikkat çeker. Misland bunlardan biridir. Oldukça görkemli olan bu tesiste yüzme alanları, tenis kortları, eğlence parkları, kafeler ve lokantalar gibi birçok farklı alanlar bulunur. Çağdaş alışveriş merkezleri ve beş yıldızlı otelleri ile şehir gelen misafirlerinin en iyi şekilde ağırlamayı hedefliyor. Tarihi ve kültürün yanı sıra konuksever halkı ile de çağdaş bir kent olan Elazığ, Doğu'nun incisi sıfatı fazlası ile hak ettiğini görmekteyiz. Sağlık sektöründeki uzmanlığı ve modern hastanelerini profesyonel kadrosuyla birleştiren şehir bu alanda her yıl binlerce kişiyi ağırlıyor. Şehrin göbeğindeki kapalı çarşı bir renk cümbüşü olarak tüm sıcaklığıyla merhaba diyor ziyaretçilerine. Sahip olduğu kültürel mirası ve güler yüzlü insanlarıyla bu şehir sadece kenti geleceği için değil, Türkiye'nin kalkınması için de sağlam adımlar atmaya devam ediyor.